Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün de bir Minecraft videosu tekrar çekelim dedik. Birazcık güncelleme gelmiş. Soul Style adında şöyle bir sunucu gelmiş. Bakın. Şimdi parmak izimle görüyorsunuzdur. Bir de böyle Huggy Wuggy bir mod gelmiş. Bu arada yeni kanal profilim Minecraft karakterimi çipledim. Nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi biz yeni sunucuya değil CubeCraft'tan çok eğlenceli bir oyun var. Ben genellikle hiç CubeCraft oynamam. Hatta sevmem de. Yani siz hepiniz bayılıyorsunuz. Kankam da oyna oyna diyor. Ben hiç oynamıyorum. Ama bugün CubeCraft oynayacağız. Ve çok güzel bir oyun var. Kaç kere oynadım, bayıldım. Bakın şu oyun. Ana kayanın üzerinde duruyorsunuz. Her saniyede envanterinize bir rastgele bir eşya geliyor. Gerçekten çok güzel. Bir tur olsa bile oynayalım bunu. Ondan sonra belki başka bir şey oynarız. Yani ya sunucudan ayrılırız ya da kendimiz bir şey oynarız. Lan abi ne atlıyorsun? Aa, adamlar uçtu. Bakın taktiği söyleyeyim, yukarı çıkın. Evet. Bu Yunus'u sonra koyalım. Bu işime yaramaz. Bu da işime yaramaz. Bu hiç işime yaramaz. Aha lav. Bu çok işime yarar işte. Denizin kalbi. Galiba azıcık şanslıyız da bir blok gelsin artık. Bak şuradan şöyle atlasam. Uuu, çok korkunç ha. Kepte bebek. Kuluk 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 kuluk. Çok ayıp kuluk kuluk ha. Kuluk kuluk. Kuluk kuluk. Hayır. Kuluk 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 kuluk. Hayır. Ah. Ah be. Tekrar oynayalım. Bir durun. Ben bunda iki kere birinci oldum. Taktik azıcık zor ama. Biz bu defa üste çıkmadık. Hatta bir kere bana full netherite set geldi. Hadi hadi haydi haydi. İşime yaramaz abi. Git. Ay bu da yaramaz. Git. Hah, bu işte yarar. Bak yine şundan gelmiş. İstemiyorum işte. Uy elmas. Elmas dur. Bu işte işime yarar. Ablam bak. Ben senin yanına gelmiyorum. Sen de benim yanıma gelmiyorsun. Anlaşmamız böyle olsun. Şunu da şuraya koy. Atmak istemiyorum. Çürük patates. Yine de iş görür. Enerji atarız. Lan abi oraya mı koyacaktık? <laughs> Dur koyduk. Hayır hayır koyamıyorum. Koyamıyorum. Hayır hayır hayır. Abi ne oluyor?
Aa panda. Adımıza arkadaş koyalım. Gereksiz eşyaları dur. Şunu da belki uyuruz. Çünkü bazen gecede olabiliyor. Redstone cevheri. Pandacık bak. Sakin ol tamam mı kuzum? Kuzum olsun senin. Kuzum sakin ol tamam mı kuzum? Ay kuzum! Hayır kuzum. Aa atamadım enerji lan. Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Video dışı da değil, hiç oynamıyorum. Ne oldu şu an? Aa yine girmişim maça. Bu defa istemeden girdim. Ay. Aşağıda zümrüt ve slime var. Slime atlarsak şanslıyız. Slime atlayamazsak Allahümme salli ala. Neyse tamamdır. Çık. Burada okullar açıldı. Dersleriniz nasıl gidiyor? İyi misiniz? Bir yorumlara yazın. Bu arada bugün cuma. İyi tatiller. Sorulmuş meşe kütüğü şunları dönüştürelim. Bir de Minecraft'ta bakır golemler eklendi sonunda. Bir onlara bakacağız. Ben azıcık hastayım ya. Yani siz hasta mısınız? Ben azıcık olsa da hastayım. Bir de bizim okul gösteri yapacak. Şey gösterisi, Cumhuriyet gösterisi 29 Ekim için. Ona çalışıyoruz dışarıda. O zaman da ekstradan üşüyoruz. Yani ekstradan hastalık kapıyorum. Fırça, bunu gıdıklarım. Milleti gıdıklarım bunlarla. Balkabağı iyi. Oraya mı koy dedik abi? Tamamdır. Şu anlık çok iyiyiz bence. Kedi, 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 kedi. Kedicik orada artık orada kal tamam mı? Uy! Abi bu ne? Ne yaşıyoruz şu an? Önceki turdan. Kedicik korkma. En kısa zamanda seni kurtaracağım oradan. Önceki maçtan yani turda işte her neyse. Aa, sınıra geldik. Bakın artık hiçbir şey koyamayız. Ancak şöyle yan gidebiliriz. Tamamdır. Endermite gıcık ederiz. İskelet kafası. Boş ver gitsin. Abi hadi ya hiçbir şey gelmiyor. Uuu. <laughs> Boş ver gitsin. 3 tane oyuncu kalmış.
Aşağı inip saldırmamız gerek. Çünkü saldırmak için çok iyi iki tane şeyimiz var. Demir golem de bizi korur. Ah, çok iyi valla. Tamamdır, iniyoruz artık. Bak slime ineceğiz. Slime, slime. Please, please. Slime. Golemcik. Golemcik. Bence pek saldırma şu an. Canını harcama. Golem. Uy, golem tek atıyorum, boş ver. Az öncekine tek attın yani. Abi aşağı inin. Bak in abi. Dur dur dur. Belli etme. Adam nereye gitti? Bak demir golem. Aa, burada bir tane kurbağa varmış. Abi ne diyor bu? Çok şanslıyız. Bu oyun neler diyor abi? Bak. Demir golem. Adam aşağı indi mi? Şunları koyacağım. Pek saldırmamanı öneririm. Daha çok şu adama soldu. Burada milletin eşyaları varmış. Dur alalım ya bari. Ama envanterim dolu. Hem zaten şu anda almak önemli değil benim için. Bak abim, geliyor musun gelmiyor musun? Karar ver artık. Abi hadi ya gel bir. <laughs> Çok sıkıldım. Abi bak bir sen bir ben kaldık. İndi bitirelim şu maçı ya. Ya ikinci olacağız ya da birinci. Önemli değil. En azından üst sıralardayız. İlk ikideyiz yani ya. Hadi gel. Ay abi bak. İstersen suyunu da ben koyayım. Bak hem de aksolot kovan var. Bak yani şunları koyacağımı hiç düşünmezsin. Hadi gel. Gel pis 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 pis. Pisi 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 gel. Abi sen ne yaptığını biliyorsun galiba. İyi hissettiğini çok pek düşünmüyorum da. Pek zırhım yok. Bir elmas miğferim var, çok korkuyorum. Anam bayağı hissedecekmiş. Lan bu bana saldıracak şimdi. Lan oğlum. Hadi, hadi golem. Aksolot haydi, güveniyorum sana. Hayır hayır, gelme gelme. Aa, birinci olduk. Vallahi birinci olduk. İkinci sıraya yerleştim mi? Lan ben birinci oldum ama. Evet biz birinci olduk. Biz birinci olduk. Bir tur daha oynayalım da şu bakır golemlere bir bakalım. Çok merak ediyorum onları. Daha hiç doğru düzgün bakamadım ben. Ay be yanlış yere koyduk.
Abi bir blok çıksın artık. Aa, aşağıya ineriz diyecektim, aşağıda blok yokmuş. Hani şu rüzgar... Abi müzik diski istemiyorum. Blok istiyorum. Minecraft'ta milyonlarca, milyonlarca dedim. Aa bak. Bunlara millete saldırabiliriz. Çok iyi bir şeymiş bu. Gel pisi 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 gel. Bak altınım var, sana altın vereceğim. Gel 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 gel. Çaktırmayın <laughs> arkadaşlar. Tamamdır. Ya yanlış koydum ya. Allah Allah. Neyse kalsın orada. Yapacak bir şey yok. Abi kase istemiyorum. Blok istiyorum. Aa koyamıyorduk lan. Unutmuşum. Neyse tamamdır o zaman. Dur, envanterimizde neler var? Pek bir şey, hiçbir şey yok ki. Çok kötü gidiyoruz bu arada. Haberiniz olsun. Tamamdır. Azıcık iyi oldu. 3, 2. <laughs> Çok iyiydi. Abi şunlara da şimdi şunlar enerji atar. Şunları bir alalım. Ay bak. Envanterime bakıyorum. Aşağı atmayın beni. Vallahi çok kızarım. Hadi. Lan burada armadillo'nun ne işi var? Ay unuttum. Vallahi ölüyorduk. Vallahi ölüyordum. Oğlum geç şuraya. Aferin. Geç oraya, milleti gıcık et azıcık. Oğlum ben bir geçebilir miyim? Yalnız. Ana! Oğlum kendi başının çaresine bakacaksın. Tamam mı? Kaldın artık sen orada. Mürekkep balığı çalmıyor. Uuu. Tamamdır abi. İşte bu bana uyar. Gel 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 abim. Atla abim. Hadi abim atlarsın. Abi hadi atla atla. Atla abim. Tabii kesin ölecekse de. Cümikleyecek, sen de yardımcı olacaksın, tamam mı? Son saniyede bize yardımcı olacaksın. Abi hadi atlıyor mu? Bak abi tepemin tasını attırma. Lan zor oldum.
Lan abi bu adam ne? Abuzittin kıllı bacak. Öldü kıllı bacak bacak. Oğlum gördün mü nasıl dayandım? Gördün mü Armadillocuk? Öldün mü? Öldün mü abi, korkutuyorsun beni. Ama gerçekten ölmüş olması lazım. Minecraft'ta en çok bilinmeyen müzik diski derken envanterimiz azıcık çoğalmış. Bence azıcık azaltalım bunları. Bunlar böyle çok olmasın. Yeter yani. Tamamdır. En son ne zaman Ender İncisi kullandığımı hatırlamıyorum. Çünkü uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Tamamdır. Ne olur ne olmaz. Hayır hayır. Atmayacağım atmayacağım. Hiç atmayacağım. En son ne zaman Minecraft oynadığımı hatırlamıyorum. Valla ölürsem çok sinir olurum. Şuraya kadar gelmişiz. Ablam gel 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 gel. Ablam yanaş ablam. Dur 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 dur. Dur lan. Abla ne yaptın sen buraya oha. Uy tamam tamam. Abla teslim oluyorum dur. Abla bak sana tilki hediye edeceğim. Sen bana bir şey yapma. Kızlar tilkilere bayılır. En çok da Minecraft'ta. Çünkü bu Cumikli tatlılığına Cumikli'yi bilenler abone olsun. Kimse bu Cumikli tatlılığına dayanamaz. Bak abla. Videoya çıktın. Vallahi öldürürsen çok sinir olurum ha. Videoya çıktın. Şu anda videoya çıktın. Belki de bu senin kaderindi. Bak sana tilki hediye ettim. Aa! Ne oldu? Dördüncü sıraya mı yerleştim? Neden? Haksızlık ama bu. Ben bir şey anlayamadım yani. Neyse hadi madem kırmayalım ablamızı. Aa ablam. Ablam. Ablam ateş kes. Ateş kes ablam. Ablam ben sana bir şey yapmayacağım. Sen de bana bir şey yapma, tamam mı? Anlaştık ablam. Hadi madem ablam ben sana güveniyorum. Bana bir şey yapma. Bak geliyorum. Ben sana güveniyordum. Aa! Lan. Vallahi ayıp. Vallahi da billahi da ayıp yani abla şu yaptın. Önünde eğildim resmen. Nerede o kız? Bak bak şuna bak. Öldür abim. Hadi öldürürsün abim. Ablam sen öldür. Vallahi bravo ablam. Çok teşekkürler. Allah Allah ya. Yani resmen hizmet ediyoruz. Neyse tamamdır çıkalım. Bakalım online arkadaşım var mı? Varsa onlarla birlikte bakalım şu şeye. Hayır, hiç kimse oynamıyor.
O zaman bir bakalım şu bakır dünyasına. Ölmek istemiyorum. Bu yüzden hileleri etkinleştireceğim. Envanteri koruyacağım. Bence yaratıcıdan bakalım bir de ya. Yaratıcıdan bakalım. Bu arada arkadaşlar yeni kanal profilimizi tekrar söylüyorum. Beğendiyseniz yorumlara kalp atmayı unutmayın. Yorum yapmanız da beni mutlu ediyor. Ben bazen yorumları açmayı unutuyorum. Kusura bakmayın. Ama bu defa yorumlar açık olacak. Emin olun. Tamamdır. Şimdi bence şu arazide falan yapabiliriz derken Nether portalı bulduk. Merak ediyorum. Sandıkta ne var? Yani birazcık iyi gibi. Tamamdır. Şimdi şu tepenin üstlerinde yer varsa yapalım diyecektim de pek yokmuş. O zaman biz bir şuraya geçelim. Bakır golemler burada olması lazım. Öğrendiğime göre bakır baltayla vuracakmışız onlara. Merhaba abi. Lan özür dilerim, özür dilerim. Gel öyle. İçinden de bakır çıkıyor. O zaman şuraya bir ordu kuralım. Ondan sonra bu orduyu canlandıralım. Ne dersiniz? Tamamdır, o zaman orduyu kuruyoruz abi. Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz. İleri hatırlayanlar yoruma yazsın. Dur, çoktan almışız. Tamamdır. Şurası daha geniş. Bence şuralarda yapalım. Ha bak köy var hatta burada. Köye saldırı düzenleyelim. Köye baskın. İlk öncelikle orduyu kuracağız. Amacık. Bu yaptığım için senden çok özür diliyorum. Neyse, bence iyisin. Hem cennette daha mutlu olursun. Bakın şu çok güzelmiş. Şu çok güzelmiş de. Abi sen bir çık. Abi ordumuzu oluşturunca karşı takım yani köyler zor olacak. Tamam, şu en sevdiğimi. Yani şu anda ya.
Evet. Bakın bakın çok güzel oldu. Abi gözüm kamaştı, bu ne? Şu suç oyuncuları da canlandırıyoruz. Abicim siz çekilin. Evet, şu anda hiç kalmaması lazım. Bakın. Kardeşlerim bakın. Bugün sizi ilk öncelikle azıcık çalıştıracağım. Çalışıyor musunuz, çalışmıyorsunuz anlamak lazım. Değil mi? Değil mi? Konuşun bir. Bakın şimdi buraya farklı farklı birleşik sandıklar koyuyorum. Aha! Vallahi açtılar. Oha! Çıplak bakır. Çıplak bakır mı? Ne diyor abi bu? Ama ben şu en iyisi yıpranmış. Bak herkes şu sandığa aşık oldu. Bir içine durun. İçine değerli şeyler koyalım biz bunların. Bakın size benden hediye yapacağım. Belki bir gün çocuğunuz falan olur. Bu yüzden buraya milyonlarca bakır koyacağım. Artık Minecraft'ta bakırların da değeri çok. Şimdi bunlar bakalım sandıktakileri alacaklar mı? Siz sandığa bakıyorsunuz da abi. Alıyor musunuz? Alıyor. Ben mi yanlış gördüm? Alıyor, alıyor. Abi gözümün önünde 16 oldu, alıyor. Abi çok iyi bu güncelleme. Bayıldım valla. Valla bayıldım. Dur biz de bir şöyle bir bakır set giyinelim. Bakır set de çok güzelmiş. Söyledikleri gibi çok güzel. Çok çok hoş. Yani kısaca çok hoş işte. Bütün bakır eşyaları elime alıyorum. Ama çok da güçlü oldukları söylenemez yani. Yani güçsüz bir şey ekleseler de şunlar çok iyi. Şu bakır golemler falan çok iyi. Durun bir de şuraya amcalarını koyalım. Bakın artık golem yazdık mı bakır golemler de çıkıyor. Bakın şuraya dedelerinizi, amcalarınızı falan da koyuyorum. Takılın azıcık siz. Ve biz de videoyu bitirelim.
Evet, videoyu bitirme zamanımız geldi. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz bakır golemleri hayatta kalma modunda da keşfedebiliriz ya da şu sunucuda oynadığımız tek blok bir şey bir şeyi de bir tekrar deneyebiliriz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay de bakır golem. Bay bay. Huhu. Bay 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 bay.